Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yavaştan hesap makinemizi yapmaya başlayacağız. Öncelikle bir yeni proje oluşturalım. Java Application dedikten sonra next diyoruz buraya. Hesap makinesi. Finish diyorum. Şimdi bana şu kısım lazım değil. Sergide olması. Bunu siliyorum. Bunu kullanmayacağım. İşte bu paketimizin üstüne gelip aslında paket de silebiliriz. Onu da silelim. Gerek yok. Source'un üstüne gelip sağ tıkladıktan sonra JFrame Form diye onu seçmemiz lazım. Ondan sonra class name'e de hesap makinesi maki, makinesi yazacağız. Finish dedikten sonra bu bize şöyle bir özel açacaktır daha doğrusu. Şimdi boyutunu kaç yapmıştım ben ya? üç yüz fazla büyük oldu. iki yüz elli bence iyi. Tutturamadım bir türlü. Bakalım nasıl. Çalıştır. Bence bize yeterli. <clears throat> Şimdi ilk yapmamız gereken işlem şu. Öncelikle bunu frame'imizin tipini değiştireceğiz. Yani normal olduğunda işte üst kısımda çarpı, şu aşağı gönderme falan bu işaretler çıkıyor. Ama biz utility yapacağız. Utility'de işte sadece çarpı işareti olacak. Onu da göstereyim şimdi. Bakın sadece böyle. İşte frame'in şeyi falan da değişiyor böyle. Ondan sonra sadece close, işte kapatma şeysi oluyor. E, butonu. Ondan sonra onun tooltip'ini değiştirelim. Daha doğrusu burada var mı? Bir bakayım ben. Şöyle şeyi ekleyeyim. Neydi o? Hesap makinesi. Makinesi. İşte şey başlığı ekliyoruz. Sonra tooltip'e bakayım da varsa bunu buradan değiştiririz. Yokmuş. Ben göremedim.
Neyse, o kalsın şimdilik. Sonra ben de şu ilk başladığı zaman direkt şeyden başlaması için. Bu kısımda zaten şu public hesap makinesi kısmı bizim constructor'ımız. Buraya da şey yazalım. Set location relative to now. Yani çünkü program başlattığımızda şu köşeden başlıyor ya, köşeden değil de ortadan başlasın bize. Yani frame açıldığı zaman. Çalış bakalım. Heh, işte bunu istiyoruz biz. Şimdi önce bir tane text field ekleyelim şuraya. Ben şöyle yapayım. Olmasa yeterli. Tamam. Şimdi yazsın, siliyorum. Sonra iki tane radyo buton ekleyeceğiz. Hemen aşağısına. Şimdi bu ikincisi off. İlki de on. Şimdi bunları yaptıktan sonra bir buton ekleyelim. Şunu nasıl şu büyük otuz dört İyi ya, bence otuz dört. Ha, otuz dört iyi bence. Bir tane daha. Hatta sil. Şunların özelliği yazsın, büyütelim. on sekiz. Bir tane daha. Bu da artı. Şimdi şöyle uzattık, tamamdır bu iş. Şimdi alt kısmımızda şimdi burada bir butonumuz var. iki, üç, dört. Şimdi şöyle yapayım. Geri geliyor.
Aslında bunları biraz büyütelim ya. Bence şöyle biraz fazla açık oldu galiba. Böyle olsun. Bakalım yapılır. Bence. Şunları büyütelim biraz. Ya da şöyle yapacağız. yirmi dört olsa çok büyük olur. on sekizde kalsın. Şimdi şunu silelim. Bence yeter. Tamam. Şimdi işte oldu. Tamam. Ama biraz şunu kısacağız. Bu tarafa çekeceğiz. Biraz da şunu yapacağız. Fazla geliyor. Bu da tamam. Şimdi buna önemli kısım eklemeyi unuttuk. Şu paneli ekleyelim. Şimdi Navigator'a geliyoruz. Panelimizi en üste çıkarıyoruz. Şunların hepsini. İşte üstteki çip, işte farenin sol tarafını tıkladıktan sonra Shift'i basıp basılı halde buton on bire geliyoruz ve tekrar sol tarafı tıklıyoruz. Bu tümünü alıyor. Ondan sonra bunları tutup C panelinin içine atıyoruz.
Yani şu an frame'imizin içinde şey oldu. Yani ne diyeyim? Frame'imiz var. Onun içinde de alt olarak bir C panelimiz var. Şimdi bunları kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Aşağı çekiyorum. Yapıştır. Çek. Şu kısım fazla şey oldu. Geriye. Aslında dört değil de bir tane daha olsa yetiyor bize diye düşünüyorum ben. Şimdi şunu silelim. Eksi çarpı bölü eşittir nokta yani sıfır yedi sekiz yüz dokuz bir iki üç dört beş altı. Şimdi aşağıdan iki tane radyo buton daha ekliyoruz. Şunu biraz çekelim. Şunu alayım. Bir tane daha. Oldu. Fazla. Tamam, şu oldu. Üç, dördü. Neydi bu? Siyah ekran. Bu da normal ekran. Bir bakalım nasıl bir şey olmuş. Şimdi burayı biz değiştireceğiz. Şu ara biraz açık olmuş gibi duruyor.
İşte bunları bir bu gruba şey yapacağız. Herhalde buton buton grup atalım şuraya. Şunu seçip buton grup bir diyeceğiz. Onu da ekleyeceğiz hemen. Şu kısımda da bir tane buton atalım. Şimdi siyah ekran grup iki iki. Tamam, burası güzel. Ekranımız biraz şey oldu. Büyütelim. Geri gel. Şunu aşağı çekeyim. Şunu şöyle yapsam fazla çıkıyor. Şimdi bunlar benim frame'deymiş. Bunu buton şey panelini alayım. Bir de şurada. Biraz yukarı. Sen de biraz yukarı. Buradan tümünü alacağız. Aşağı çekeceğiz. Bu kadar şey. Tamam. Yine biraz aşağı çekelim tümünü. Evet, şimdi o bence yeterli. Bunu default yaptık. Bir bakalım son halinde nasıl bir şey oldu. Tamam, burası güzel. Şimdi kaç şey olmuş? on beş dakika olmuş. Bu dersimizi burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi dersler dilerim.